Merhaba, ben Uzman Coin'den Ceylan Arslan. BtcTurk YouTube kanalında haftanın en önemli haberleriyle sizlerle birlikteyim. İşte geride bıraktığımız 7 günde öne çıkan gelişmeler. ABD Temsilciler Meclisi, inovasyonun önündeki engelleri kaldırın adıyla da bilinen ve içinde dijital varlıklarla ilgili bazı bölümlerin de olduğu bir yasa tasarısını geçirdi. Bu yasayla birlikte Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'yla Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu temsilcileri bir dijital varlık çalışma grubu oluşturacak. Türkiye'de Thodex adıyla faaliyet gösteren bir kripto para alım-satım platformu kapandı. Platformun kurucusu yurt dışına kaçarken Thodex hakkında soruşturma başlatıldı. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan 68 kişiden 6'sı tutuklama talebiyle mahkemeye sevk edildi. Thodex kullanıcılarının kaybının yaklaşık 150 milyon dolar olduğu tahmin ediliyor. Ve Bitcoin adıyla işletilen Muğla merkezli bir kripto para platformu da faaliyetlerini sona erdirdi. Yapılan açıklamada şirketin finansal açıdan çok zorlu bir sürece sürüklendiği ve bu nedenle kapanma kararı alındığı belirtildi. Ve Bitcoin ile ilgili olarak soruşturma başlatıldı ve 4 kişi tutuklandı. Bankacılık devi Morgan Stanley'nin yeni Bitcoin fonlarından biri ilk 14 günde 30 milyon dolar topladı. Fona 322 yatırımcı katılırken ortalama yatırım tutarı ise 91 bin dolardı. BtcTurk CEO'su Özgür Güneri ve BtcTurk Yönetim Kurulu üyesi Bora Oruç, kripto para gündemiyle ilgili basın mensuplarının sorularını cevaplandırdı. Özgür Güneri, regülasyon varmış gibi çalıştıklarını belirtti ve tüm kullanıcılarımız TL ve kripto para bakiyelerinin tamamını çekmek isterse bir dakikada verebiliriz dedi. Bora Oruç ise BtcTurk olarak hesap verebilir, şeffaf bir şekilde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz açıklamasını yaptı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu, kripto paraları yasaklama niyetleri olmadığını söyledi. Kavcıoğlu, kripto para regülasyonuna da değinerek şu anda bununla ilgili çalışmalar yapılıyor. 2 hafta içinde zannedersem bir noktaya gelecek dedi. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, CryptoIn şirketinin Bitcoin ETF başvurusunu değerlendirmeye aldı. Söz konusu başvuru onaylanırsa ETF, Chicago Opsiyon Borsası'nda listelenecek. ABD'li stabil kripto para girişimi Paxos, federal olarak regüle edilen 3. kripto bankası oldu. Böylece Paxos, kripto paralarla ilgili finansal hizmetler sunabilecek federal olarak düzenlenmiş bir kuruluş haline geldi. Stabil kripto para birimlerinin en büyüğü olan Tether, önemli bir eşiği geride bıraktı.
ABD dolarına dayalı kripto paranın piyasa değeri 50 milyar doları aştı. Ünlü rapçi Eminem de NFT dünyasına adım attı. 220 milyondan fazla albüm satışı bulunan başarılı sanatçı, Nifty Gateway ile anlaşmalı olarak kendi NFT'lerini piyasaya sürdü. Dünyanın en büyük yatırım bankalarından JP Morgan, müşterilerine Bitcoin'e yatırım yapma imkanı sağlayacak. Banka, belirli seviyedeki müşterilerine aktif olarak yönetilen bir Bitcoin fonu sunacak. Şubat ayında 1,5 milyar dolarlık Bitcoin alımı yapan Tesla, Bitcoin'lerinin 272 milyon dolarlık bölümünü sattı. Elon Musk yaptığı açıklamada Bitcoin'in likit bir varlık olduğunu göstermek için %10'luk bir BTC satışı yaptık dedi. Musk kendisine ait hiçbir Bitcoin'i ise satmadığını söyledi. İran Merkez Bankası'ndan ülkedeki finansal kurumlara, ödeme şirketlerine ve bankalara ithal mal ve hizmetler için kripto paralarla ödeme yapabilme izni çıktı. Ödemelerin yapıldığı kripto paralar sadece ülkedeki lisanslı madencilerden elde edilecek. BtcTurk Pro'da 3 yeni kripto para daha listelendi. 29 Nisan Perşembe günü itibariyle platform üzerinde Synthetix, Polygon ve Basic Attention Token alım satımları başladı. ABD'nin önde gelen bankalarından US Bank de kripto para sektörüne giriyor. Toplam varlıkları 500 milyar doları aşan banka, kripto paralar için saklama hizmeti verecek. Avrupa Birliği kuruluşu Avrupa Yatırım Bankası, Ethereum blok zincirini kullanarak 100 milyon euroluk 2 yıl vadeli tahvil ihraç etti. Satışı yatırım bankaları Goldman Sachs, Santander ve Societe Generale yönetti. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.